Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle evet hayır oynayacağız. Değil mi Selen?
Evet.
Şimdi başladık. Hadi Selen, sen ilk sorunu sor.
İlk sen söyle.
Tamam, ilk ben söylüyorum. Hiç denize çişini yaptın mı? Ben evet. Şöyle evet. Selen'e bakalım. Hayır. O zaman devam edelim. İkinci soru Selen'den.
Tamam. Hiç okulda arkadaşının yüzüne kıstı mı?
Hayır.
Hayır.
Şöyle Selen de hayır cevabını vermiş. Üçüncü soru benden geliyor.
Saçma bir şey.
Hiç altına işedin mi? Ben evet. Bebeklik de sayılıyor bu arada.
Hmm.
Evet.
Ay. Yapmışızdır bebekte.
Evet. Ben evet dedim. Selen'e bakalım. Selen de evet demiş. Devam ediyoruz Selen.
Yani. Tamam, ben de mi?
Hı hı.
Hiç arkadaşına böyle sırrını söyledim mi? Ve o da başka birine söyledi mi? Evet.
Evet.
<laughs> Söyledi.
Çok ayıp. Değil mi? Hadi devam edelim.
Söyledi, evet.
Hiç birine çok büyük yalan söyledim mi?
Çok büyük.
Evet.
<laughs> Hayır. Söylemedim.
Tamam. Şimdi soru senden.
Hiç böyle oyuncağını kırdın. Bir de birisine suç attın mı?
Hayır, ben yalan söylüyorum ama yani birine suç atmayı da seven bir insan değilim.
Hayır.
Selen de hayır demiş.
Tamam.
En sevdiğin çizgi film kahramanı Hello Kitty mi? Hayır.
Evet.
Tahmin etmiştim.
Seviyorum. Kuromi ve Hello Kitty, onları çok seviyorum.
Eşit. Tamam. Şimdi sen de.
Hiç böyle annenden babandan gizli tablet, telefon oynadın mı? Evet, çok.
Böyle evet çok daha koyabiliriz. Selen'le birlikte gece
6'ya kadar durmuştuk.
6'ya kadar durduğumuz oldu. Babam bizi yakaladı.
Sonra da kızdılar.
Bir şey olmadı ama.
Evet diyorum, değil mi?
Evet diyoruz.
Evet. Sıra sende.
O zaman son sorumuz olsun arkadaşlar. Çünkü video çok uzun oluyor. Bu evet ya da hayır olmasın. Bu bir soru olsun sana. Çünkü merak ediyorum.
Tamam.
En sevdiğin oyuncağın hangisi?
Hangisi? Barbie'ler.
Barbie'ler. Benim de en sevdiğim oyuncak. Bekleyin, getiriyorum.
Evet arkadaşlar.
Benim de en sevdiğim oyuncağım bu.
Ya göstermene ne gerek vardı?
Yani Batman. Arkadaşlar, videomuz bu kadar oldu. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.